Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Yoruma beğeni yapmayı unutmayın. Bu üç silahşörler sabah dışarı çıktılar direkt buraya. Azat. Azat. Meloşum. Benim prensesim. Maşallah benim gücüm öyle bir uzun olmuş ki. Hem yüksek hem sallı olmuş. Eh Frida Azat'ın dünya umurunda değil. Benim yerler onu. Azat halen koklamada. Meloş. <clears throat> Zaten onun Soros akşam işini gördü. <clears throat> Öyle bir yağmur yağıyor ki. Öyle bir yağmur yağıyordu. Sabah, geceden beridir. Saat birden bir buçuktan beridir. Yani bir dakika olsun dahi yağmur durmamış. Yani öyle acayip bir yağmur yağıyor. Çok felaket, çok. Tarlaların içi komple su. Hadi. Aşağı çabuk. Hadi Polat. Hadi lan sen de. <clears throat> Şşt, şşt, kızım. Bir yandan fırtına, bir yandan <coughs> yağmur. Karşı tarafta güneş açmış. Rabbimin güzellikleri işte. Sen nerede? Sen oradan kafayı çıkarmışsın ne? Ne var oğlum? <laughs> He? Ne yapıyorsun babam? Azat Reis. Cesur Bey. Oğlum kulübene git. Ne dışarı çıkmışsın babu? Polat sen ne işin var orada oğlum? He? Kaşınma ha. Yine nedir oğlum? Yine neyin peşindesin baba sen? Polat Reis. Şu duruşa bak hele, tipe bak hele. Şu göğsüne bak. Cesur baba. Gel Polat'ım. Cesur akıllı ol. Cesur akıllı ol. Polat sakin. Sakin oğlum sakin, o da bizim köpeğimiz.
Ba cesur kaşınma. Zaman. Benim kızım. Hele bir bana bak. Zanam. Kızım. Şşt, şşt, şşt. Zanam. Sana küsmüş müyüz? Sana küsmüş müyüz kızım? He? Polat. Polat baba. Polat oğlum sen ne kadar kilo almışsın ya. Cesur. Cesur baba da değişmiş ya. Maşallah yani. Biraz kilo almış. Çok güzel olmuş. Biraz daha kilo alsa daha bir güzelleşir. Kilosu Polat gibi olsa harika olur. He oğlum? Koçum. Aslan oğlum benim. Şu duruşuna bak hele. Şu duruşuna bak hele. Biraz daha kilo alırsan daha güzel olacaksın. <laughs> Ya sen neredesin? Baba. Soros'um. Buranın gülü. Ya buranın gülüdür gülü, babadır baba. Soros baba. Yine geziyor, yine geziyor. Durmak nedir bilmez. Faso gezer. Yani gerçekten harika bir görünüm, görünüm var. Cesur Bey manzarayı izleye izleye kilo almaya başlamış. He koçum? Aslanım benim. Soros git o tarafa oğlum. Hadi koçum. Bak. Ya Soros baba. Soros. Terbiyesiz. Polat. Deve. Soros tamam git e, Polat'la oyna. Oynamıyor. Hoy. Bak akıllı ol, döverim seni. Ayakların bayı çamurludur oğlum. Akıllı ol. Kimse oğlumla oyun oynamıyor artık ya. Yani Soros baba havalar biraz düzelsin. Ben de oğlum oyun oynayacağız. He? Polat. Maşallah arkadaşlar. Polat'ın şu duruşuna bakın ya şu. Yani Soros'un da mesela ayak kalınlığı Polat'la, yani Polat kadar değil de yani yine iyidir. Ne olmuş ayağına? Ha, pardon oğlum, özür dilerim, oğlumun ayakkabılarını yedirmemişim. Ayakkabılarını yedirmemişim, ayakları çamur olmuş. Sabahtır gelmiş içeride yatıyor. <laughs> Zana. Zana kediye pusuyu kurmuş.
Lan sen çok sakinleşmişsin ya. Lan ama şu döşüne bakın. Polat Reis. <laughs> Koçum. Ayboğan. Gel. Pis, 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 pis. Gel oğlum, gel buraya gel. Koş gel, koş gel. Fare mi arıyorsun? Ulan fareler bizi yemiş yemiş. Fareler saman diye bir şey bırakmamışlar ya. Gel koçum benim. Atı biraz çıkardım dışarıya. Baktım yağmur yağıyor, hemen bir poşet örttüm ki ıslanmasın, yemini yesin. Ondan sonra içeri alacağım oğlumu. <clears throat> Aşağılar gün geçtikçe daha çok yeşilleniyor. Daha güzel olacak. Polat yine bir şeyler gördü. Yine bir şeyler seziyor oğlum. E tamam, gel içeriye gel oğlum gel. Gel ayakların gel kirlenmesin senin. Vallahi ya yazık değil mi sana, ayakların kirleniyor. Cesurum. Git kulübende yat oğlum. Nereye gidiyorsun sen? Yine yağmurlar başladı. Yağmurlar yağınca çamurlar da başlıyor. <clears throat> Soros. Koçum. <clears throat> Şşt. Polat Reis. Sen gel içeriye gel. Gel oğlum. Gel senin yani <clears throat> diyor ki ya sırtıma yağmur değmesin. Öyle nazlı olmuş. <clears throat> Ayağına çamur yapışmasın. Sansar daldı tavukların içine. Soros yakaladı, öldürdü onu.
Aferin oğluma. Sirkel oğlum. Öyle koçum benim. Sirkel oğlum. Hadi Soros'um. Hadi oğlum. Zana git o tarafa. Zana git o tarafa. Şşş. Çık lan. Çık oradan. Çık oradan. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Gel. Hadi gel. Tavuklara bir şey yaptım yapmadım mı bilmiyorum. Bu nereden içeri girdi ki? Şuradan. Yer yok bile içeri girmeye. Aferin oğluma. Oradan mı yakaladın? Nerede yakaladın oğlum? Daha içeride yok. Daha içeride yok Soros. Gel. İçeride yok daha. <coughs> Bak burada burada. Soros. Koçum. Şerefsiz. Daha vermiyor da. Zana git o tarafa. Bak kavga edeceksiniz. Çabuk. Vallahi çabukla döver seni ha. Aferin benim oğluma. <clears throat> Aferin benim oğluma. Ne yaptın? Nereye götürdün? Arkadaşlar düştü tavukların içine. <clears throat> O an ben nasıl yataktan fırladım onu bile bilmiyorum. Saat gecenin on ikisi. İki taneydi. Bir tane Zana ve Polat buradan peşine verdiler. Onu yakalayamadılar. Soros onu burada yakaladı. Zaten ben yetiştiğim zaman Soros tutmuştu zaten. Sirkeliyordu. Aferin oğluma gel. Gel oğlum gel. Koçum benim. Bir tane tavuğumu <coughs> kafasından tuttu. <coughs> Horozum dışarı kaçtı yukarıya. Onu yakaladım getirdim içeriye koydum yine. Ya hiç delik de yok. Bu nereden içeri girmiş? Kapı da kapalı. Bu nasıl içeri girmiş? Ben onu anlamadım. Yani hiçbir şey de yok. Sadece böyle bu kadar. Yani bu kadar bir boşluk var. Başka da hiçbir şey yok kesinlikle. Söyle oradan mı girdin sen içeriye?
Soros tutmuş silkeliyor. Polat ve Zana geldi yanına. Bırakmadı onları yaklaştıra. Onları bile yaklaştırmadı yanına. Ne yapıyorsun sen oğlum? <laughs> Sen ne yapıyorsun? He? Yoruldun mu? Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Koçum benim. Polat gitti, verdi o diğerinin peşine de nereye gitti bilmiyorum. Daha gelmedi. <coughs> Oh. Canım. Yok böyle bir şey ya. Gece gece bu ne vukuattır arkadaş.